Başkanım tabii seyyanen ek zam diyorsunuz. Bunun yanında tabii refah payı talebiniz de uzun süredir devam ediyor ki bu konuda oldukça da ısrarlı olduğunuzu biliyoruz. Bir de enflasyon farkının maaşlara aylık olarak yansıtılması konusu var.
Evet.
Bu konudaki çağrınız nedir efendim?
Tabii bu konuda da çağrılarımız ne mutlu ki karşılığını yavaş yavaş buluyoruz gibi bir görüntümüz var. Biliyorsunuz geçen Temmuz ayında Sayın Cumhurbaşkanımız yılbaşında yapılan düzenlemeye ilaveten %2,5'luk bir o günkü şartlarda bir yıl önce adına refah payı korulan %2 ismi korulan bir uygulama yapmıştı. Biz de o zaman demiştik ki bunun refah payı olabilmesi için Temmuz ayındaki enflasyon farkı hesabına dahil edilmemesi gerekir. Yani %2,5'luk kısmı ayrı değerlendirelim. Çünkü eğer bu refah olacaksa enflasyondan arındırılmış şekliyle kayıpların onun üzerine bu artı değer olarak kalmalı demiştik. Ama Temmuz'da maalesef böyle bir gelişme olmamıştı. Gerçekleşen enflasyondan o verilen refah payı denilen o 2,5'luk kısım da mahsuplaştırılarak, yani sıfırlanmıştı tabiri caizse. Ancak bu dönemde bizim ısrarla üzerinde durduğumuz bu refah payı uygulaması %16, %12,6'lık bir miktar zannediyorum en son kalan o %30'a kadarki çıkacak kısımdaki o pay refah payı olarak, yani Temmuz ayında gerçekleşecek enflasyon verileri içerisinde mahsuba sayılmayacak ve memurun yanına ve emeklimizin yanına tabii artı değer olarak kalacağını sağlayacak bir kanun düzenlemesi olarak düzenlendi. Evet. Bundan mutluyuz. Tabii ki bu en azından bizim taleplerimizi geçmiş 20 yıldır ya da yaklaşık 20 yıldır uygulanmayan bu taleplerin bir kısmını böyle karşılanmış sayalım ve bundan sonra da bu bir yol olsun istiyoruz. Ekonomideki olumsuz tabloların memurun cebini, emeklimizin cebini yakmayacak şekilde refah payı uygulamasını yeniden yapalım. Geçmişte olan, yani 2002 yılından 2003 yılından önce yapılan bu tür uygulamaları yeniden görmek bizi mutlu ediyor. Bu taleplerimiz çünkü bizim. Bir başkası da enflasyonun gerçekleştiği aydan ya da verilen artışların enflasyonun altında kalmaya başladığı aydan itibaren eşel mobil diye bilinen eski sistemi yeniden uygulanır hale getirilerek o enflasyon farkının o ay itibarıyla ödenmeye başlaması da bizim bir diğer talebimizde, hala bu talebimiz devam etmekte. Yani şu an itibariyle refah payı uygulamasında mesafe aldığımızı, inatla sürdürdüğümüz bu mücadelede mesafe aldığımızı keyifle söyleyebilirim. Eşel mobil sistemiyle ilgili gelişme beklediğimizi ve taban maaşlara, çalışana ve emeklinin taban maaşına geçmiş kayıpları da telafi edecek bir seyyanen zam uygulamasının da bir an önce gerçekleşmesini beklediğimizi ifade etmek istiyorum tekrar.
Bir kere daha altını çiziyoruz. Başkanım.